Oğlum devlet elinizde. Devlete erişebiliyorsunuz. Markalara erişebiliyorsunuz. Halen yarrağım gibi videolarla çıkıyoruz abi biz ne yaparız diye şey yapıyor. O kadar format düşündünüz. Ne oldu? 6'da çıkmayacaksınız oğlum. Yetişmeyen işler olduğunda çıkmayacaksınız. Zaten çıkmıyoruz dersen kalanlar da kalacak.
Abi şimdi şöyle.
Siz de çıkmayacaksınız. Çıkartmayacaksınız. Çıkarttığım videolarda bir sanat yok. Bak sizden çıkan videolarda bir sanat yok. Güzel video bak, kötü video demiyorum. Güzel videolar ama bir sanat yok. Yani sizi böyle bu adamın bu videosunun bizim bu hafta yayına vermemek için bir sebep prodüksiyon olamaz, olmamalı. Eğer böyle bir sorun varsa olmamalı. Gerekirse gece çalışacak. Yani gönder, çalışmayan siktirsin gitsin abi. Bize bak, bize bu videoyu yayına sokacak adam lazım. Çalışmayan siktirsin gitsin. Hazır videodan sana ne amına koyayım. Sana ne oğlum diyeceksin. Ağzının üstüne çakacaksın amına koyayım. Bundan sonra sik gibi arkadaşlar merhaba, sponsor bir videoyla karşınızdayım. Böyle bir video bir daha görmeyeceğim abi. Zamanım yok deyip duruyorsun amına koyayım. Koca şirketi yönetiyorum ben burada. Ailemle ilgileniyorum. Benim videoyu çekecek zamanım var da senin mi yok lan? Ya sikerim özel hayatını senin. Ne özel hayatı lan? Orada efektliğini konuşturuyorsun. Özel hayatından bana ne amına koyayım? Ne yaparsan yap özel hayatını. Özel hayatın varsa da mesai saatinde yapma amına koyayım.